Basın toplantısını yapmamızdaki amaç aslında ihtiyacımız var. Bunları sürekli yapmamız lazım ama uzun zamandır yapmıyorduk. Son günlerde basında bazı gördüğümüz ve bizi endişelendiren demeyelim ama sanki asılsız bir şeyler varmış gibi gösterilen şeyler bizi rahatsız etti. Örneğin şehrin idarecileri stada geldi, sağ olsunlar. Manevi olarak bize destek olmak için geldiklerini düşünüyorum. Eminim böyledir. Böyle olduğunu düşünüyoruz. Fakat televizyon programlarında gerek zaman zaman gazetelerde sanki özellikle belediye başkanımız bize bir destek olmuş gibi ya da olacakmış gibi haberler var. Bizim bunlarla ilgili en ufak bugüne kadar aldığımız bir destek yok. Ve Aksaray Spor şu anda burada görmüş olduğunuz ve burada olmayan İlhan Yerli, Emin Eroğlu, Engin Uyar kardeşlerimiz dışında, yani bu yöneticilerin dışında hiç kimsenin en ufak, özellikle idarecilerin bir desteği yok. Sağ olsun Adnan Çakır abimiz bize bir yemekle biraz maddi destekte bulundular ekibiyle beraber. Onun dışında da sezon başından beridir, hatta geçen sezonda İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Özkan Doygun, MHP İl Başkanımız Sayın Rıfkı Karabatak gerek içerideki maçlarımızda gerekse zaman zaman vakit bulduklarında deplasmanda takımlarımızın yanında olup ellerinden geldiği kadar maddi desteklerde bulundular. Bunun dışında bugüne kadar tabii esnaflardan ufak tefek bulunan insanlar var. Onlar sakın alınmasınlar. Onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Fakat şehrin idarecilerinden, özellikle belediyeden bugüne kadar bizim kulübümüz bir çay daha içmemiştir. Bütün insanların da bunu böyle bilmelerini istiyoruz. Ve bir programda seyrettiğim, izlediğim, dinlediğim bir programda orada sunucu arkadaşım bir tanesi sanki idareciler gelmek istiyor fakat taraftarlar kötü, Aksaray halkı sanki onları bağrına basmayacakmış gibi cümleler kullanılıyor. Kesinlikle böyle bir şey yok. Belediye başkanımız 3 yıl aradan sonra geçen hafta içerideki, yani daha iki hafta önce içeride oynadığımız maçımıza geldi ve taraftardan da en ufak bir tepki yok. Olamaz da zaten şehrin belediye başkanı neticede. Fakat tüm kamuoyunun şunu bilmesini isterim. Bu takımı buraya buradaki arkadaşlarımla, az önce ismini saydım, burada işi olup da olamayan yöneticilerimizle ve birkaç tane kişiyle buraya kadar getirdik. Biz gücümüzü stat dolmasından maddi güç de alıyoruz tabii taraftardan ama en büyük manevi gücümüzü Aksaray halkından, Aksaraylı taraftarlardan ve özellikle 68 Gençlik Taraftar Grubu'ndan alarak buralara kadar geldik. Aksaray halkının Bu olan ilgisi bizi sonsuz derece mutlu etmekte. Buradan minnet borcumuzu da iletmek istiyorum taraftarımıza. Bir önceki Sarayönü maçında sizler de gördünüz, oradaydınız. Ben Aksaray tarihinde çok az rastlanır bu olaya. Stadın kapasitesi doldu, kapılar kapandı. Vali Beyimiz sağ olsun, Emniyet Müdürümüz, onların çabasıyla kapılar tekrar açıldı. Fakat yine de alamadığımız, dışarıda kalan yüzlerce insanlar vardı. Bunlar bu şehrin futbola ne kadar aç olduğunu ve bir 3. ligde olacak bir takıma ne kadar ihtiyaç duyulduğunun en büyük ve en açık göstergesidir. Bizler bu aşamaya kadar getirdik. Buraya getirirken de dediğimiz desteklerin dışında çok bir destek alamadık. Son viraja girdik. Kötü olan fikstürümüzü de düzelttik. Şu son virajda özellikle önümüzde ciddi bir Niğde maçı var. Bu aşamada çok ciddi desteklere ihtiyacımız var. <clears throat> Ben buradan başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere tüm sivil toplum örgütlerini, Aksaraylı tüm idarecileri desteğe davet ediyorum. Buyursunlar, gelsinler, toplanalım hep beraber. Biz bugüne kadar bu takımı getirdik demeyeceğiz. Bundan sonraki yaptıkları destekle inşallah hep beraber lige çıkartacağız. Onu bekliyoruz. Yani bu dakikadan sonra bu yapılmazsa ha biz yine yapacağız. Bugüne kadar getirdik, bundan sonra da bırakmayacağız. Ama işimizin daha kolaylaşması için de bu şekilde bir desteğe ihtiyacımız var. İlla maddi destek diye bir olay da yok. Niğde'ye son günlerde giden Aksaraylı hemşerilerim varsa yanılmıyorsam lacivert kırmızıydı renkleri. Bu renklerden şehirde gezemez duruma gelirsiniz. Sezonun başından beri tüm halk otobüslerinde, tüm sokaktaki aklınıza alabilecek her yerde bu bayraklar asılı, başarı direkleri asılı. Fakat maalesef bizim şehrimizde yaklaşık bir 10-12 haftadır, yani oynanmış 7-8 haftadır lider olmamıza rağmen ben daha bir tane Aksaray sokağında belediye tarafından asılmış ya da esnafların talebi doğrultusunda belediyenin izin verilmiş olduğu bir tane bayrak görmedim. Bu şekilde 3. lige çıkamaz mıyız? Çıkarız. Fakat hep birlikte olmuş olmaz. Bu yani bilmiyorum insanlar bunu nasıl yakıştırıyorlar. Ben anlayabilmiş değilim. Biz yine yapacağız. Fakat ben istiyorum ki herkes gelsin. Hep beraber el birliğiyle bu Aksarayspor'u lige çıkartalım. Ve 5 Mayıs mı 7 Mayıs mı yanılmıyorsam son maç, o günde inşallah bayramımızı yapalım diye düşünüyorum.
Peki başkanım, Aksarayspor Bayraklar caddelere asılmadı dediniz. Esnafların bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Bayraklarla ilgili şehrin süslenmesi açısından neler söylemek istiyorsunuz? Buyurun.
Şimdi ben bu konuyla ilgili belediyeden bir açıklama bekliyorum. Esnaflarımız kimi gitti ya da gitmedi ama ben şu genelde sorularla karşılaşıyorum. Biz bayrak asmak istesek belediye astırır mı? Ya da biz gittik belediye astırmadı gibi söylemler var. O bayrakların ben şehrin görüntüsüne en ufak bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Aksine insanların da havaya gireceğini, şehrin daha iyi, daha düzgün gözükeceğini düşünüyorum. Bu konuya cevap verecek bizler değiliz. Esnaf kardeşlerimiz, asmak isteyen esnaf kardeşlerimiz ve bunlara astırıp astırmayacağı konusunda da belediye muhatap diye düşünüyorum bu konuyu.
Peki başkanım, şu ana kadar Aksarayspor yönetimine geldiğinizi beyan ettiniz. Doğru mu? Yanlışım var mı? Düzeltin.
Doğrudur.
Bundan sonraki destek çağrımızda şu anki Aksaray Valisi, Belediye Başkanı veya sivil toplum örgütleri ne derece takımımıza yardımcı olabilirler? Buyurun.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Vali Bey'imiz geldikten sonra, yani 3 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Yeni valimiz geldikten sonra şehre değişik bir hava geldi. İki sefer maçımıza geldi ve maçlarımızı takip ettiğini biliyoruz. Bu bile takımı havaya sokmaya, bir yerlere getirmeye yetti. Ben buradan Vali Bey'e, belediye başkanımıza ve diğer odalara bu dakikadan sonra özellikle ve özellikle maddi başta olmak üzere maddi ve manevi desteğe çağırıyorum. Yani bu aşamadan sonra artık 7-8 tane maç kaldı. Ciddi ihtiyaçlarımız olacak. Bunları yaparlarsa çok daha iyi ve rahat çıkabiliriz diye düşünüyorum.
Peki bu ekranlardan sizin ve yönetiminizden sivil toplum örgütlerine valinin önderliğinde bir toplantı yapsanız son zamanlarda Aksarayspor'a hem maddi hem manevi destek açısından bir yere geçseniz nasıl olur diye düşünüyorum. Buyurun efendim.
Şimdi yemeği eğer biz düzenlersek, bizim kanalımızda düzenlenirse, yani belki hani ekranlar karşısında konuşuyoruz ama tabiri caiz olursa hiç kimse gelmez, biz verdiğimiz yemek parası cebimizden gider diye düşünüyorum. Ama bunu şehrin önde gelen idarecilerinden bir tanesi ya da birkaç tanesi organize ederse ciddi anlamda bir destek olur diye düşünüyorum.
Belediye meclis üyesisiniz ve belediye başkanlığının Aksarayspor'a yardım etmediğini ifade ettiniz. Şu anda da bir belediyespor kulübü var. Belediyespor'da şu anda altyapıya önem veriyor. Altyapısına Belediyespor kulübü olduğundan dolayı mı Aksarayspor'a destek vermiyor? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben de belediye meclis üyesiyim belirttiğiniz gibi. 2009 yılında biz ilk seçildiğimizde belediyesporun kurulması için mücadele eden insanlardan bir tanesi de benim. Belediyesporun olmasının bizlere ve Aksaray halkına en ufak bir zararı yok, artısı vardır.
Ben aynı zamanda da denetleme komisyonundaydım bu yıl ve belediyenin bir yıllık giderlerini de denetledim. Bu arada belediye spora alınan malzemeler, işte harcanan paraları da gördük. Şimdi belediye spor ağzını açtığı zaman her platformda belediye sporun altyapıya çok önem verdiğinden bahsediyor. Fakat bilemiyorum, yani ben bir spor adamı olarak bunu yorumlayacağım. Belediye sporun A takımında altyapısından oynayan bir tane oyuncu yok. Var olan oyuncularının tamamı ya bizim kulübümüzde ya Ertümen hocamın kulübünde yetişmiş ya da dışarıdan beden eğitimine gelmiş oyunculardan oluşuyor. Altyapıya verilen önem konusuna da gelince altyapıya belediyenin ne kadar önem verdiği hoş, güzel, fakat o kadar imkanlara rağmen de hem U15'te hem U17'de Türkiye'de Aksaray'da iki tane şampiyona tamamladı. Bunların ikisini de Karadeniz Spor'a kaptırdı. Yani şu ana kadar altyapıda yapılan bütün yarışmaların sonucunda Karadeniz Spor şampiyon olmuştur. Ha tabii ki belediye takımını da yapacak ama biz de bu şehrin takımıyız. Bize de bir şeyler yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet başkanım, 24 Mart'ta tarihi bir maç var. Niğde Spor'la belki de Aksaray şehrinin diyorum. Camiayı bir tarafa bırakıyorum. Kader günü olacak 24 Mart. Ve Niğde Belediyespor'la oynanacak maç öncesinde taraftara nasıl bir çağrıda bulunursun? Neler söyleyeceksin?
Şimdi Hamit Bey, öncelikle şehrin davası derken çok mutlu ettiniz bizi. Zaten biz bunu sağlamaya çalışıyoruz. Buradaki olay şehrin olayı olmalı. Yani bu takım şehrin takımı olmalı. Biz onu şehirle sağladık. Fakat idarecilerimizle maalesef bu durumu henüz sağlayamadık. Niğde maçına da gelince buradan tüm Aksaray halkına, özellikle stada sürekli gelen taraftarlarımıza sesleniyorum. Niğde Spor bizim düşmanımız değil, rakibimizdir. Düşmanlarla savaş yapılır, rakiplerle musabaka yapılır. Biz Niğde Spor maçında tüm Aksaray olarak takımımızı en iyi şekilde destekleyeceğiz. Fakat sosyal paylaşım sitelerinde ya da sokaklarda gördüğüm gibi kesinlikle ve kesinlikle Niğde'yi kendimize düşman görmüyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir taraftarımızın en ufak bir olay yapmasını istemiyorum. Dostça fakat rakibimiz olarak görüp yenmek için ne gerekiyorsa bunları yapıp güzel bir maç bitirip zaten Niğde maçından sonra eğer galip gelirsek de şu iki maçı kaybetmeden tabii önce oraya gelebilirsek ciddi anlamda çok büyük engel aşmış oluruz. Fakat beraberlik de şu andaki fikstüre göre bizi şampiyonluğa taşır gibi gözüküyor. Ama benim tek istediğim şey, ben sporcularıma, başta hocama Teknik heyetime ve sporcularıma güveniyorum. Biz Niğde'yi çok rahat yenebilecek güçteyiz. Bırakalım, bırakalım bizim sporcularımız, teknik heyetimiz Niğde'yi sahada yensin. Taraftarımız en iyi şekilde 12. adam olarak onlara destek olsun. Fakat ben herhangi bir olay çıkmasını kesinlikle ve kesinlikle istemiyorum. Buradan bunu belirtmek istiyorum.
Peki başkanım, Aksarayspor yönetimi Sayın Valimizi ziyaret edecekti ve belediye başkanı ziyaret edecekti. Bu görüşme hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Şimdi biz valimize de belediye başkanımıza da geldikleri için teşekkür etmek için ziyarete gittik. Sağ olsunlar, çaylarını içtik. Burada tabii ki destek istediğimizi dile getirdik. Fakat bir sonuç alamadık. Bu kadar söyleyeyim.
Teşekkürler başkanım, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, emeğiniz.
Bildiğiniz gibi lider, Allah'ın izniyle de bir aksilik olmadığı takdirde lider olarak da bitireceğiz.
Sağ olasın başkanım.
Bunu dediğimiz gibi başkanımız da biraz önce dile getirdi. Sağ olsun kendi gayretleri, biz de ona elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Fakat tabii bir yere kadar bu yardımlar. Son düzlüğe geldiğimizde ister istemez maddi bazı ihtiyaçlarımız giderek artmakta. Bu tür şeylerde dediğimiz gibi Aksaray halkı olarak birlik beraberlik içerisinde çözeceğimiz <clears throat> kanaatindeyiz. Dediğimiz gibi idarecilerimiz bu işe sahip çıkması Aksaray takımının profesyonel ligde kesinlikle taşımamız için ne gerekiyorsa yapmamız lazım. Bunlardan en önemlilerinden birisi de tabii ki Aksaray'ın tanıtımı açısından <clears throat> önemli bir futbol, önemli bir malzeme. Aksaray'ımızın tanıtması için diğer illerdeki popülaritesini arttırmamız için Aksarayspor'umuzu gerçekten 3. Lig değil, Bank Asya 2. Lig, onun devamında da Bank Asya Ligi'nde temsil eden bir takımı oluşturmak için Aksaray halkı olarak el birliğiyle çalışmak zorundayız.
Peki başkanım, MÜSİAD başkanısın aynı zamanda. Bu açısından yönetim açısından bir önderlik yapsan ondan sonra şehir arkasına gelebilir mi?
Ya kesinlikle, yani eğer bu konuda dediğimiz gibi Aksarayspor'a elimizden geldiği kadar önderlik konusunda yapmaya çalışıyoruz. Eğer bu konuda da eğer bizim yapacağımız bir atırım da Aksaray şeklinde olacaksa her şekilde hazırız. Ne gerekiyorsa yaparız tabii ki.
Sayın Başkan, zaten yönetimdesiniz, destek oluyorsunuz. Sevgili arkadaşımın dediği gibi de MÜSİAD Başkanısınız. MÜSİAD yönetimi olarak da Aksarayspor'a maddi destekte böyle bir projeniz var mı? İş adamlarımızdan.
Şöyle söyleyeyim, kesinlikle 3 yıldan beridir de elimizden geldiği kadar
Ya bunu halkın bilmesi için yani bir...
MÜSİAD yönetimi olarak da yönetim üyesi özellikle bizim dediğimiz Eyüp abimiz, Eyüp Dağdaş, burada dediğimiz gibi Engin kardeşimiz, Emin kardeşimiz, bunların hepsi zaten MÜSİAD üyesi arkadaşlarımız. Onlarla beraber elimizden geldiği kadar yardım yapmaya çalışıyoruz. Tabii bir yere kadar elimizden geldiği takdirde. Dediğimiz gibi sadece bir tek değil de Aksaray'daki bütün sivil toplum örgütlerinden de bu tür oluşumlara destek olunması gerekiyor.
Teşekkür ederiz başkanım. Evet Sayın Özçelik, sizin de görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bu sene biz Aksarayspor'u şampiyon yapmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Buna da inanıyoruz. Şampiyon olacağız. Bundan eminiz. Ali Başkanımın dediği gibi bugüne kadar çok bir destek alamadık. Doğru, şehrin idaresinden. Ama ben inanıyorum ki bundan sonra gerekli desteği vereceklerine kalbim kanaat getiriyor.
İnşallah.
Ama olmazsa da biz yine bu işin peşini bırakmayacağız başkanımın dediği gibi. Bu şehre profesyonel bir takımın yakıştığına ben inanıyorum. Çok daha iyi liglerde, üst liglerde oynamamız gerektiğine inanıyorum. Futbolcu kardeşlerimizin kalitesi, kadro kalitemiz bizim şampiyon olmamızı sağlayacak kapasitede takımımız var. İnşallah bu desteklerini de yöneticilerimiz verirse çok daha rahat bir şekilde şampiyon olacağız.
Sayın Özçelik, başkanlarıma söyledim, size söylüyorum. Yönetim olarak siz başlangıç yapsanız şehir tabi siyah beyaza bürünecek gibi gözüküyor.
Şimdi
Bununla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Buyurun.
sevgili abicim, yani bunu bizim yapmamız pek yakışık almaz. Yani bunu halk istemeli, esnaf kardeşlerimiz istemeli, yöneticilerden bir şey olmalı. Bunu biz yaptığımız zaman, hani başkanım dedi ya az önce, yani bir yemek versek biz yemek parasını da cebimizden veririz, bir şey gibi olur. Yani bu sanki zoraki, bizim zorumuzla yapılıyormuş gibi. Halk istemezse bizim yapmamızla bir şey olmaz. Halk da bunu, esnaf
Mustafa abi.
Şimdi ben özür dilerim Sayın Başkan, şimdi bu bayrak şehire
arkadaşlarımız da bunu istediğini belirtiyorlar.
Başkanım sözünüzü kessin. Evet.
asma konusunda yani bu kadar çekinilecek, bu kadar korkulacak ne var yani ben
Yani
Çekinilen, korkulan bir şey şöyle söyleyeyim ben.
yani ondan sıkıntı mı oluyor siz?
Size basın mensupları olarak bir soru soruyorum. Siz de en kısa zamanda bunu belediyemize sorun. Belediye bu bayrakları astıracak mı? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Afiş, bayrak.
Kesinlikle. Billboard, bayrak, afiş, şehre bunlar astırılacak mı? Bunu siz sorun, cevabını da siz alın.